Kanal Urfa ekranlarından hepinize mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ana Haber Bülteni ile huzurlarınızdayım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Girişimci İş İnsanları Konfederasyonu Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada enflasyona ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Erdoğan, iki bin yirmi beş yılında yüzde otuz virgül dokuz enflasyon oranıyla kapatıldığını belirterek bu yıl çok daha düşük oranların hedeflendiğini söyledi.
Andırmışlardır. Sayın Cumhurbaşkanımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz efendim.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Girişimci İş İnsanları Konfederasyonu yedinci Olağanüstü Genel Kurulu'nda açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Girişimci İş İnsanları Konfederasyonu Genel Kurulu'nda konuştu. Erdoğan, vatandaşlarımız hayat pahalılığının azaldığını günlük yaşamlarında daha fazla hissedecekler dedi.
İstihdamını koruyan KOBİ'lerimize çalışan başına verdiğimiz aylık iki bin beş yüz liralık desteği üç bin beş yüz liraya yükselttik. Bu programa büyük ölçekli firmalarımızı da dahil ettik. İhracatçılarımıza bu sene kırk beş milyar lira hibe desteği vereceğiz. Hasılı kimseyi ayırmadan, kimseyi dışlamadan, ekonominin paydaşları arasında ayrım yapmadan herkese gereken desteği verdik. Bir dönem en büyük baş ağrımız olan enflasyon ve hayat pahalılığının da güzel sonuçlar aldığımızı görüyoruz. iki bin yirmi beş senesini yüzde otuz virgül dokuz enflasyon oranıyla kapattık. İnşallah bu sene çok daha düşük oranları yakalayacağız. Enflasyonla mücadeleyi tek bir araçla değil, birbiriyle uyumlu ve birbirini tamamlayan kapsamlı politika adımlarıyla yönetiyoruz. Attığımız adımların etkisi mutfağa, pazara, kiraya daha fazla yansıyacak. Vatandaşlarımız hayat pahalılığının azaldığını günlük yaşamlarında daha fazla hissedecekler. İnşallah biraz daha rahatlayacaklar.
Ve dik çizgisiyle sade bir duruşu, tekli ve yaratıcı olan bu anlamlı hediyemiz.
A B D Başkanı Donald Trump, İsviçre'nin Davos kentinde düzenlenen Dünya Ekonomik Forumu'nda Gazze'ye ilişkin açıklamalarda bulundu. Trump, Gazze'nin silahsızlandırılacağını, yönetiminin yeniden yapılandırılacağını ve bölgenin kapsamlı biçimde yeniden inşa edileceğini söyledi.
Of America, Donald J.
A B D Başkanı Donald Trump, İsviçre'nin Davos kentinde düzenlenen Dünya Ekonomik Forumu kapsamında A B D öncülüğünde kurulan Barış Kurulu'nun kuruluş sözleşmesinin imza töreninde Gazze'ye ilişkin dikkat çeken açıklamalarda bulundu.
Trump, Gazze'nin silahsızlandırılması, yönetimin yeniden yapılandırılması ve kapsamlı biçimde yeniden inşa edilmesi konusunda kararlı olduklarını söyledi. Trump, Gazze'nin doğru şekilde yönetilmesini ve güzel bir biçimde yeniden inşa edilmesini sağlamaya kararlıyız. Bu büyük bir plan. Gazze'de çok başarılı olacağız dedi. Barış Kurulu'nun ilk olarak Gazze için tasarladığını belirten Trump, bu modelin ilerleyen dönemde başka kriz bölgelerine de uygulanabileceğini ifade etti. A B D Başkanı geçtiğimiz Ekim ayında duyurulan ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde oy birliğiyle kabul edilen Gazze planının ilk aşamasında ateşkesin titizlikle korunduğunu savundu.
And foreign heads of state. And now we have one of the most important meetings of all the official formation.
Trump, Gazze'ye de rekor miktarda insani yardım ulaştırıldı. Açlık haberlerini artık duymuyoruz dedi. Gazze'deki savaşın sona yaklaştığını ileri süren Trump, büyük çatışmalar bitti. Geriye küçük sorunlar kaldı ve onları da çözüyoruz ifadelerini kullandı. Trump, Hamas'ın silah bırakması gerektiğini vurgulayarak silahlarını bırakmazlarsa bu onların sonu olur dedi. Lübnan'daki Hizbullah için de benzer şekilde kalıntı gruplar ifadesini kullanan Trump, bölgede büyük çaplı savaşların sona erdiğini savundu. Barış Kurulu'nu insanlık tarihinde ortaya konmuş en önemli kurumlardan biri olarak nitelendiren Trump, birçok ülkenin yapıya katılmak istediğini ve Birleşmiş Milletler'le eşgüdüm içinde çalışacaklarını söyledi. Trump, Gazze'de elde edilecek başarı dünya barışı için bir model olacak diye konuştu.
We recognize the very first group of distinguished members of the Board of Peace.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yoklama sırasında yaşanan oy pusulası gerginliği tansiyonu yükseltti. Başkan Vekili Celal Adan olayı saygısızlık olarak nitelendirdi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yoklama sırasında salonda bulunmayan bir milletvekili adına Başkanlık Divanı'na oy pusulası gönderilmesi nedeniyle tansiyon yükseldi. Meclis Başkan Vekili Celal Adan bu eylemi saygısızlık olarak niteleyerek tepki gösterdi. En düşük emekli aylığının yirmi bin liraya çıkarılmasına ilişkin kanun teklifi görüşmeleri sırasında muhalefetin isteği üzerine gerçekleştirilen yoklamada Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurul Salonu'nda bulunmayan milletvekilleri adına Başkanlık Divanı'na oy pusulası gönderilmesi nedeniyle tansiyon yükseldi. C H P ve İYİ Parti milletvekilleri bulundukları sıradan kürsüye gelerek olayı protesto etti. Genel kurulda tansiyonun yükselmesinin ardından Meclis Başkan Vekili Celal Adan birleşime ara verdi.
Yaşanan olayı saygısızlık olarak niteleyen Adan, meclisi yönetirken büyük bir şuurla yönetiyorum. Hepinize saygım var. Benim yönettiğim genel kurulda ciddi bir saygısızlık ve terbiyesizlik yapılmıştır. Burada olmadığı halde bu kağıdı gönderen ahlaksızdır. Kim getirdiyse ahlaksızdır dedi.
Şanlıurfa'da yürütülen çalışmalarla Kırşehir merkezli dokuz ilde düzenlenen dolandırıcılık operasyonunda yaklaşık üç milyon liralık vurgun ortaya çıkarıldı. Kendilerini polis olarak tanıtan şüphelilere yönelik operasyonda on kişi gözaltına alındı, dokuzu tutuklandı.
Şanlıurfa'nın da aralarında bulunduğu dokuz ilde Kırşehir merkezli yürütülen dolandırıcılık operasyonunda yaklaşık üç milyon T L'lik vurgun ortaya çıkarıldı. Operasyonda gözaltına alınan on şüpheliden dokuzu tutuklandı. Emniyet ekipleri tarafından yapılan çalışmalarda şüphelilerin kendilerini polis olarak tanıtarak vatandaşları dolandırdığı belirlendi. Kırşehir merkezli soruşturma kapsamında Şanlıurfa başta olmak üzere Sakarya, İstanbul, İzmir, Muğla, Adana, Gaziantep ve Bursa'da eş zamanlı operasyonlar düzenlendi. Şüphelilere ait adreslerde yapılan aramalarda yaklaşık üç milyon T L değerinde altın ve ziynet eşyasıyla çok sayıda dijital materyal ele geçirildi. Ele geçirilen ziynet eşyalarının tamamı sahiplerine teslim edildi. Gözaltına alınan şüphelilerden biri ifadesinin ardından serbest bırakılırken adliyeye sevk edilen dokuz kişi çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak ceza infaz kurumuna gönderildi.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü ve Şanlıurfa Valiliği'nin önceden yaptığı uyarıların ardından Şanlıurfa'da beklenen kar yağışı etkisini göstermeye başladı. Kent genelinde hava sıcaklıkları düşerken yetkililer buzlanma ve ulaşımda yaşanabilecek olumsuzluklara karşı vatandaşları dikkatli olmaya çağırdı.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü ve Şanlıurfa Valiliği'nin günler öncesinden yaptığı uyarıların ardından Şanlıurfa'da beklenen kar yağışı saat on dört otuz civarında etkisini göstermeye başladı.
Şanlıurfa'da kar yağışı etkili olmaya başladı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü ve Şanlıurfa Valiliği'nin günlerdir yaptığı uyarıların ardından kent genelinde kar yağışı başladı. Özellikle yüksek kesimlerde karın etkisini arttırması bekleniyor.
Kent genelinde özellikle yüksek kesimlerde başlayan kar yağışı kısa sürede merkezde de görülür hale geldi. Yetkililer tarafından yapılan açıklamalarda soğuk hava dalgası ve kar yağışına karşı vatandaşların dikkatli ve tedbirli olmaları istenmişti.
Yapılan uyarıların ardından başlayan yağış özellikle trafikte zaman zaman aksamalara neden oldu. Şanlıurfa Valiliği sürücülere kış lastiği ve zincir uyarısını yinelerken zorunlu olmadıkça trafiğe çıkılmaması çağrısında bulundu. Meteoroloji yetkilileri ise kar yağışının akşam saatlerinde yer yer etkisini artırabileceğini, buzlanma ve don olaylarına karşı dikkatli olunması gerektiğini bildirdi.
Sayın seyirciler, Diyarbakır'da görev başındayken alkollü bir sürücünün çarpması sonucu hayatını kaybeden polis memuru Fatih Oral, memleketi Konya'da son yolculuğuna uğurlandı.
Sonucu e, bugün aramızdan ebediyete uğurluyoruz.
Diyarbakır'da geçen yıl alkollü sürücünün aracıyla çarpması sonucu ağır yaralanan ve tedavi gördüğü hastanede şehit olan polis memuru Fatih Oral, memleketi Konya'da son yolculuğuna uğurlandı.
Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı,
Olay Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesinde geçen yıl on dokuz Haziran'da meydana geldi. Edinilen bilgiye göre trafik uygulaması yapan polis ekipleri A Ş'nin kullandığı elli beş A I G yetmiş bir plakalı otomobili durdurmak istedi. Dur ihtarına uymayan sürücü otomobiliyle uygulamada görevli Fatih Oral'a çarparak ağır yaraladı. Yaralanan polis memuru ambulansla Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Olayın ardından gözaltına alınan otomobil sürücüsü A Ş'nin iki virgül otuz dört promil alkollü olduğu tespit edildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen sürücü çıkartıldığı adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi. Tedavisi palyatif bölümünde süren Oral, hastanenin yapımı tamamlanan Aydın Şehir Hastanesi'ne taşınması üzerine Çine Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Polis memuru Çine'de tedavi gördüğü hastanede şehit düştü. Fatih Oral'ın naaşı Merkez Selçuklu ilçesinde bulunan Hoca Cihan Tatbikat Camii'nde öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Hoca Cihan mezarlığında dualarla toprağa verildi.
haklarınızı helal eder misiniz? Hepinizden Allah razı olsun.
Son dönemde artan dolandırıcılık vakaları için uzmanlar ev ve iş yeri kiralamasında vatandaşları uyarıyor. Uzman emlak, emlakçılar kapora dolandırıcılığı ve sahte sözleşmelere karşı dikkatli olunmasını öneriyor.
Son dönemde artan dolandırıcılık olayları kiralama ve alım-satım işlemlerinde vatandaşları daha dikkatli olmaya zorluyor. Emlak uzmanları özellikle kiralama sürecinde yapılan hataların hayallerin boşa çıkmasına yol açabileceğine dikkat çekiyor. Gayrimenkul uzmanı Ali Kasaplargil, dolandırıcılık risklerine karşı uyarılarda bulunarak emlakçı seçimi, sözleşme detayları ve ödeme yöntemlerine özellikle dikkat edilmesi gerektiğini belirtti.
Kasaplargil sözleşme sürecinde dikkat edilmesi gerekenleri de şöyle sıraladı.
Kira, ev kiralarken özellikle dikkat edeceğimiz konulardan bir tanesi şu. E, emlakçı ile alakalı sözleşmesinin var olup olmadığını, yetki belgesinin var olup olmadığını öğrenmemiz lazım. Akabinde evi görmediğimiz hiçbir evin kaporası ya da depozitosu verilmez. Aynı zamanda kiralayacağımız evin tapusu e, ve kime ait olduğu, yani mülk sahibiyle özellikle karşılaşmanız gerekiyor. Hiçbir emlakçı yetki almadan, bir imza almadan o evi kiralayamaz sizlere. Ve evin e, geçmişe ait borçları, aidat borcu, yakıt borcu ya da dönemsel borçları neyse öncelikle onları öğrenmemiz gerekiyor. Kira sözleşmemizi yaparken dediğim gibi önceliğimiz mülk sahibiyle karşılıklı yapmamız lazım. E, artış oranını özellikle belirtmemiz lazım. Ne kadar oturulacağına dair bilgileri kesinlikle net bir şekilde yazmamız lazım. Evin içindeki aksak durumlar, işte kırık dökük durumları yazmamız lazım. Aynı zamanda evin demirbaşları neyse hepsini teker teker yazmamız lazım sözleşmeye ki sonrasında sizin olmayan bir şeye sizinmiş gibi gösterilmesin ya da sizin daha önce yapmadığınız kırılan bir yeri sanki siz kırılmış gibi size bir e, ücret çıkmasın. Bunları yapmamız lazım. Kira sözleşmesiyle alakalı da bittikten sonra özellikle de şu son dönemlerde devletimizin de sağ olsun desteğiyle yapılan bütün ödemeleri banka üzerinden yapmamız gerekiyor.
Uzmanlar bu adımların hem kiracıyı hem de mülk sahibini dolandırıcılık risklerinden koruduğunu vurguluyor.
Şanlıurfa'da şehit ve gazi çocukları için düzenlenen etkinlik yüzlerce tebessüm bıraktı sayın seyirciler. İl Emniyet Müdürlüğü öncülüğünde Urfa City A V M'nin ev sahipliğinde gerçekleştirilen eğlence gününde çocuklar doyasıya eğlendi, aileler duygu dolu anlar yaşadı.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü tarafından şehit ve gazi çocuklarına yönelik anlamlı bir etkinlik düzenlendi. Urfa City A V M Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahim Torun'un destekleriyle gerçekleştirilen oyun ve eğlence gününde çocuklar doyasıya eğlendi. Urfa City A V M'de düzenlenen etkinliğe yüzlerce çocuk ve aileleri katıldı. Gün boyu süren organizasyonda çocuklar çeşitli oyunlar ve etkinliklerle keyifli vakit geçirirken aileler de çocuklarının mutluluğuna ortak oldu. Etkinlik sonunda çocuklar bu güzel günü kendilerine yaşatan ve emeği geçen herkese teşekkür etti.
Bugün, bugün için çok mutluyuz ve de çok heyecanlıyız. İl Emniyet Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyoruz.
Herkesin emeğine sağlık.
Çok güzel bir vakit geçirdik. Herkese teşekkür ediyoruz.
Emniyet Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz.
Programın sonunda çocuklara ve ailelerine yemek ikramı yapıldı. Birlik ve beraberlik duygularının pekiştiği organizasyon samimi görüntülere sahne oldu.
Urfa City A V M Halkla İlişkiler Müdürü Celal Şaman yaptığı açıklamada Urfa City A V M olarak böylesine anlamlı bir organizasyona ev sahipliği yapmaktan mutluluk duyduk. Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğümüze ve desteklerinden dolayı Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Abdurrahim Toru'ya teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı.
Sayın İl Emniyet Müdürü Atilla Aksoy'un koordinesinde Emniyet Müdürlüğü tarafından Urfa City A V M Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahim Torun'un ev sahipliği ve destekleriyle bugün düzenlenen şehit ve ço- gazi çocukları için eğlence tertip edilip çocukların eğlenerek doyasıya bir gün yaşamaları sağlandı. Katkılarından dolayı İl Emniyet Müdürü Sayın Atilla Aksoy'a ve Sayın Abdurrahim Toru'ya Urfa City A V M ailesi olarak teşekkür ederiz.
Öte yandan çocuklara çeşitli hediyeler ve oyuncaklar verildi. Toplumsal dayanışma ve vefa duygusunun ön plana çıktığı etkinlik katılımcılardan büyük takdir topladı.
Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, başarıyı izleme ve geliştirme projesi kapsamında okul öncesi eğitimde kaydedilen büyük ilerlemeyi paylaştı. Yapılan kapsamlı yatırımlar ve kayıt seferberliği sayesinde kentte okul öncesi okullaşma oranı kısa sürede yüzde yetmişten yüzde seksen dörde yükseldi.
Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, kentin eğitim vizyonunu geliştirmek amacıyla hayata geçirilen Başarıyı İzleme ve Geliştirme Projesi kapsamında okul öncesi eğitime dair gelinen son noktayı paylaştı. Yapılan derslik yatırımları ve koordineli saha çalışmalarıyla Şanlıurfa'da okul öncesi eğitimde tarihi bir ivme yakalandı. Vali Şıldak'ın paylaştığı verilere göre son üç eğitim öğretim yılında altyapı çalışmalarına hız verildi. Şanlıurfa'nın dört bir yanına kazandırılan eğitim birimleri şu şekilde kaydedildi. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört dönemi elli dokuz yeni ana sınıfı hizmete girdi. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş dönemi dokuz tam teşekküllü anaokulu, altmış iki ana sınıfı ve erişim imkanlarını artırmak amacıyla seksen dokuz konteyner ana sınıfı açıldı. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı ilk yarısı yatırımların devamında on anaokulu ve kırk bir ana sınıfı daha tamamlanarak öğrencilerin kullanımına sunuldu. Okullaşma oranının yüzde yetmiş bandından yüzde seksen dört seviyesine çıkarılmasının tesadüf olmadığını belirten Vali Şıldak, sürecin seferberlik ruhuyla yönetildiğini vurguladı.
Okul öncesi eğitimin bireyin ilkokula hazırlanması ve kişisel gelişimi noktasındaki kritik rolüne dikkat çeken Şıldak, bir sonraki hedeflerinin bu oranı yüzde doksanın üzerine taşımak olduğunu ifade etti.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından Hızmalı ve Atatürk mahallelerini kapsayan ikinci etap kentsel dönüşüm çalışmalarının yüzde doksanı tamamlandı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar'ın girişimleri doğrultusunda Haliliye ilçesi Hızmalı ve Atatürk mahallelerini kapsayan ikinci etap kentsel dönüşüm projesi kapsamında yürütülen çalışmaların yüzde doksanı tamamlandı. Projeyle birlikte bölge modern ve güvenli bir rekreasyon alanına dönüştürülüyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar'ın öncülüğünde hayata geçirilen proje kapsamında can ve mal güvenliği açısından risk oluşturan seksen beş yapı ve iki yüz elli bağımsız birim kamulaştırıldı. Toplam yirmi yedi bin üç yüz seksen metrekarelik alanda yürütülen dönüşüm çalışmaları sonucunda bölge yeşil alanlar, yürüyüş yolları, çocuk oyun alanları, dinlenme alanları ve kentin önemli ihtiyaçlarından biri olan otopark alanlarıyla donatılacak. Kamulaştırma bedeli olan üç yüz elli milyon T L Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından karşılanırken proje tarihi dokuya zarar verilmeden ve insan odaklı bir anlayışla planlandı. İlk kepçeyi vurarak çalışmaların startını veren Başkan Gülpınar, bu proje sadece bir çevre düzenlemesi değil, Şanlıurfa'nın geleceğine yapılan bir yatırımdır. Şehrin kalbinde vatandaşlarımızın huzurla vakit geçirebileceği yeni bir yaşam alanı oluşturuyoruz ifadelerini kullanmıştı. Kentsel dönüşümün tamamlanmasıyla birlikte Hızmalı ve Atatürk mahalleleri Şanlıurfa'ya değer katan yeni bir cazibe ve nefes alanı haline gelecek.
Sayın seyirciler, Şanlıurfa'da kolonlarından ses geldiği iddia edilen altı katlı bina paniğe neden oldu. Haliliye ilçesinde bulunan bina yıkılma tehlikesine karşı boşaltıldı. Yaklaşık on beş aile ve alt kattaki esnaf tahliye edildi.
Şanlıurfa'da kolonlardan ses geldiği iddia edilen altı katlı bina yıkılma tehlikesine karşı tedbir amaçlı boşaltıldı. Binada yaşayan on beş aileyle alt kattaki iş yerinde bulunan esnaf tahliye edildi. Olay akşam saatlerinde Haliliye ilçesine bağlı Cengiz Topel mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre binanın giriş katında bulunan kolonlardan gelen sesleri fark eden bina sakinleri durumu hemen yetkililere bildirdi. İhbar üzerine bölgeye AFAD, itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi.
Ekipler olası bir risk nedeniyle binada yaşayan yaklaşık on beş aileyi ve alt kattaki esnafı güvenli şekilde tahliye etti. Binanın çevresi güvenlik şeridiyle kapatılırken vatandaşların bölgeye yaklaşmasına izin verilmedi. Olası bir çökme riskine karşı önlemler artırıldı. Yetkililer tarafından binada detaylı inceleme başlatıldı. Yapılacak teknik değerlendirme sonucunda binanın durumu netlik kazanacak. İncelemeler tamamlanana kadar binanın boş tutulacağı bildirildi.
Haliliye Belediyesi milli değerlere sahip çıkma ve birlik beraberlik duygusunu pekiştirmek amacıyla ilçe genelinde esnaf ve vatandaşlara Türk bayrağı dağıttı.
Haliliye Belediyesi milli değerlere sahip çıkma ve birlik beraberlik duygusunu pekiştirme amacıyla anlamlı bir çalışmaya imza attı. Kültür Sanat ve Sosyal İşler Müdürlüğü ekipleri tarafından ilçe genelinde esnaf ve vatandaşlara Türk bayrağı dağıtıldı. Mardin'in Nusaybin ilçesi sınırında geçtiğimiz günlerde yaşanan ve Türk bayrağına yönelik yapılan saygısızlık olayının ardından Haliliye Belediyesi harekete geçti. Belediye ekipleri cadde ve sokaklarda esnafa bayrak dağıtarak ev ve işyerlerinin kırmızı beyaz bayraklarla donatılmasını sağladı. Haliliye Belediyesi'nin bu anlamlı çalışması vatandaşlardan da büyük takdir topladı. Bayrağını teslim alan esnaflar, bayrağımız bizim onurumuzdur. Bu duyarlı davranış için belediye başkanımız Mehmet Can Polat'a teşekkür ediyoruz ifadelerini kullandı.
Genç yaşta artan ani ölümler genetik kalp hastalıklarını yeniden gündeme getirdi. Uzmanlar özellikle ailesinde erken yaşta ani ölüm öyküsü bulunan gençlerin spor öncesi kardiyolojik taramadan geçmesi gerektiği konusunda uyarıyor.
Son dönemde genç yaş grubunda görülen ani ölümler ve kalp krizi vakalarındaki artış uzmanların dikkatini genetik kalp hastalıklarına çekiyor. Kardiyoloji alanındaki uzmanlara göre özellikle ergenlik ve genç erişkinlik döneminde yaşanan ani ölümlerin büyük bölümü sanılanın aksine klasik kalp damar tıkanıklıklarından değil, doğuştan ya da kalıtsal kalp hastalıklarından kaynaklanıyor. Uzmanlar on beş yirmi yaş altındaki bireylerde görülen ani ölümlerin çoğu zaman kalp krizi olarak tanımlansa da bu yaş grubunda koroner damar hastalığının oldukça nadir olduğuna dikkat çekiyor.
Gençlerde ani ölümlere kalp kası hastalıkları, ritim bozuklukları, doğuştan damar anormallikleri, bazı genetik sendromlar, geçirilmiş viral enfeksiyonlarla madde veya ilaç kullanımı gibi faktörlerin neden olabildiği belirtiliyor. Konuya ilişkin değerlendirmede bulunan kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Hasan Pekdemir, genç yaşta meydana gelen ani ölümlerin büyük kısmının genetik kökenli olduğunu belirterek şunları söyledi.
Koroner arter hastalığı kalp damarlarının ateroskleroz dediğimiz zaman içerisinde yaşlanmasına, kireçlenmesine bağlı gelişen bir durum. Günümüzde ani ölümlerin büyük kısmı, özellikle ilk bir saat içerisindeki ani ölümlerin büyük bir kısmı yine koroner arter hastalığı ve akut koroner sendrom dediğimiz kalp krizi neden olmakta. Gençlere bu kadar inmesinin sebebi, biliyorsunuz kalp hastalığının en büyük risk faktörü ailesel yatkınlık, sigara, beslenme faktörleri, diyabet, kanda kolesterol yüksekliğinin olduğu bir durumlar gibi faktörler. Bunların bir kısmını değiştirebiliyoruz, bir kısmı ise genetik geçiş olarak ailemizde bize intikal ediyor.
Bu haberle de ana haber bültenimizi noktalıyoruz sayın seyirciler. Gelişmelerle tekrar birlikte olmak ümidiyle hoşçakalın.